Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pakistan'ın Türkiye Büyükelçiliği, resmi Twitter hesabından, konsolosluk heyetinin 11 ile 13 Temmuz 2021 tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 3 günlük bir ziyaret gerçekleştireceğini duyurdu. Paylaşılan mesajda, Büyükelçiliğin konsolosluk ekibi, 11 ile 13 Temmuz 2021 tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 3 günlük bir ziyaret gerçekleştirecektir, denilerek görüşmelerin tarih, saat ve mekan gibi bilgilerine yer verildi. Normal gibi gözüken bu mesajda Turkish Republic of Northern Cyprus ifadesine yer verilmesi dikkat çekiyor. Çünkü Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni resmi olarak tanımıyor. Bu paylaşım bu yönde bir adımın atılıp atılmayacağına yönelik sorulara neden oldu. Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 5 ülke tarafından tanınması gündeme gelmişti. Rum basınında yer alan haberlerde, Türkiye ile kardeş ülkeler Azerbaycan, Pakistan, Libya, Bangladeş ve Gambiya'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazır olduğu belirtilmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.